Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere zekatın nefis terbiyesi üzerindeki öneminden bahsedeceğim. Zekat aynı zamanda nefis terbiyesinin en önemli vesilelerinden birisidir. Değerli izleyiciler, Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Nesullâhe fe ensâhum enfusahum. Onlar Allah'ı unut, Allah'ı unuttular. Allah da onlara kendilerini unutturdu. Allah da onlara kendilerini unutturdu. Yani Cenab-ı Allah ne demek istiyor? Birinci derecede insan nedir? Birinci derecede insan bu dünyada Allah'ın kuludur. Birinci derecede insanın görevi Allah'a ibadet etmektir. Cenab-ı Allah cinleri ve insanları ne için yaratmıştır? Allah'a ibadet etmek için yaratmıştır. İnsanların bu dünyadaki birinci görevi kulluktur. Allah'a ibadet etmektir. Ha şimdi eğer insanlar Allah'ı unuturlarsa ne olur? Eğer insanlar Allah'ı unuturlarsa tabi Allah'a kulluk etmezler. Allah da onların kim olduğunu, dünyaya ne için geldiklerini, buradaki görevlerin ne olduğunu onlara unutturur. Ama tabi eğer insanlara da Allah kendilerinin kim olduğunu unutturursa ve o kişilerin de ahirette kendileri için bir nasip yoktur. Yani bir nasip yoktur derken müsbet anlamda bir nasip yoktur, iyi anlamda bir nasip yoktur, güzel anlamda bir nasip yoktur, iyilik anlamında bir nasip yoktur. O insanların gideceği varsa eğer oradan bir nasibi e, cehennemde ceza çekmekten başka bir şey değildir. Çünkü o insanlar burada kendilerini unuttular, görevlerini unuttular, Allah'a karşı olan sorumlulukları unuttular. Burada Allah'a karşı olan sorumluluklarını unutan, Allah'ı unutan kişinin öbür dünyada gideceği yer cehennemden başka bir şey olamaz. Ama e, zekat ne yapar? Bir defa zekat vermek elbette Cenab-ı Allah'ı hatırlamak demektir. Zekatı biz ne için veriyoruz? Cenab-ı Allah ekimus salah ve atuz zekah buyurduğu için veriyoruz. Namaz kılın, zekat verin dediğinden dolayı veriyoruz. Bir defa zekat veren kişi kendisini unutmamıştır.
Kendisini unutmayan kişi kulluğunu unutmamıştır. Kulluğunu unutmayan kişi Allah'ı unutmamıştır. Allah'ı unutmayan kişi de Allah'a olan ibadeti unutmamıştır. Ve işte Allah'a olan ibadeti unutmadığı içindir ki kişi zekatını veriyor demektir. Şimdi zekatın e, böylesine kişiye hakiki görevini hatırlatan, hakiki kimliğini hatırlatan, Allah'a karşı ubudiyet görevini hatırlatan ve o görevi ifa ettiren önemli bir fonksiyonu mevcuttur. Ha, Allah'ı bilen, marifetullah'a eren, Allah'ı her daim hatırlayan, hatırladığı için de zekatı veren kişi nefis terbiyesi konusunda büyük bir başarıya ulaşmış demektir. Ve nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da başka bir vesileyle ifade ettiğim gibi, bir adam sadakadan bir şeyi yetmiş şeytanın dişinden kurtarmadan veremez. Bir adam sadakadan bir şeyi yetmiş şeytanın dişinden kurtarmadan veremez. Yani şimdi bir kişi sadaka veriyorsa, bir kişi zekat veriyorsa, gerçekten bu kişi şeytanla, nefisle çok iyi mücadele etmiş, yetmiş defa mücadele etmiş ve yetmiş defa mücadele edip de ancak şeytana karşı, nefse karşı galebe çaldıktan sonra o zekatı veriyor demektir. Yani halkımız e, zekat e, veriyor ama e, o kadar herkesin de çokça verdiğini, herkesin verdiğini elbette düşünemeyiz. Yani kanaatimiz odur ki toplumdaki herkes vermesi gereken zekatı verse e, fakirler büyük ölçüde ihtiyaçlarını karşılamış olurlardı. Madem ki ihtiyaçlarının büyük ölçüde karşılanmadığını görüyoruz, öyleyse toplumumuzda çok önemli bir kesim zekatını vermiyor demektir. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor. Enes bin Malik Resulullah Efendimizin şöyle dediğini rivayet ediyor. Farz olan zekatı eda et. Zira o zekat seni arındıran bir temizliktir. Sıla-i rahmi yerine getir ve dilencinin, komşunun ve fakirin hakkını tanı. Bu hadisi Ahmet bin Hanbel ve Hakim e, ve Hakim e, rivayet etmişler. E, bu hadis-i şerif zekatın bize farz olduğunu ve e, zekatı bizi temizleyip arındırdığını ifade ediyor. Tabi bu mealdeki hadisler çok. Zekatın e, malı temizlediğiyle ilgili e, yerde bu gibi hadislerden çokça bahsettik. E, burada biz nefsi arındırması ciheti itibariyle e, bu gibi hadislere tekrar yer veriyoruz. Evet, zekat nefsi arındıran, nefsi temizleyen önemli e, unsurlardan birisidir. Nefis terbiyesinin önemli unsurlarından birisidir. Bir defa zekatı veren kişi mal sevgisini belirli bir ölçüde yenmiştir.
Mal sevgisini belirli bir ölçüde yenmiştir. Öyleyse mal sevgisi yönüyle nefsini terbiye etmiştir. İkinci olarak zekat veren kişi fakire acımıştır. Fakire merhamet etmiştir. Fakire şefkat etmiştir. Dolayısıyla zekat bu yönüyle de nefsi terbiye etmiştir. Yani e, nefis genellikle kendisinden başkasını tanımaz. Nefsi terbiye etmek zor bir şeydir. Nefis en çok e, oruç vasıtasıyla, açlık vasıtasıyla terbiye edilebilir. Cenab-ı Allah nefse sormuş. Sen kimsin? Ben kimim demiş. Nefis demiş ki sen sensin, ben benim. Gururlanmış. Enaniyetini ortaya koymuş. Haşa bir nevi Cenab-ı Allah'ın karşısında ben de büyüğüm demiş. Kendisini de bir varlık zannetmiş. Cenab-ı Allah'ın o ilahi varlığı karşısında kendisine de önemli bir varlık seviyesi vermeye çalışmış. Cenab-ı Allah'ın karşısında bu varlık seviyesini vermeye çalışmış. Nefse çeşitli eziyetlerde bulunmuş, azap etmiş. Sonra yine sormuş. Men ene ve ma ente. Ben kimim, sen nesin? O da demiş tekrar ben benim, sen sensin. Yani e, eziyetlere rağmen, sıkıntılara rağmen, ateşte yanmalara rağmen yine de nefis ben benim demekten vazgeçmemiş. Ateş dahi onu terbiye edememiş. Sonra Cenab-ı Allah onu aç bırakmış, açlıkla terbiye etmiş. Ondan sonra tekrar sormuş. Men ene ve ma ente. Ben kimim, sen nesin? Nefis ancak o zaman e, kendi mahiyetini biraz anlamış. Ente Rabbur Rahim ve ene abdukel aciz. Sen benim çok rahim olan Rabbimsin, ben de senin aciz olan kulunum demiş. Ancak açlıktan sonra acziyetini anlamış ve Cenab-ı Allah'ın ilahi huzurunda boyun eğmiş, ibadet etmiş, onu tanımış, ben benim dememiş. Şimdi zekat da bir nevi buna benzer bir şekilde nefse e, boyun eğdirmiş, nefsi terbiye etmiş. Yani e, zekat veren kişi ne yapmıştır? Zekat veren kişi fakirlerin sıkıntıda olduğunu anlamış.
E, nefis her zaman ben benim derken kendini büyütmeye, kendi e, ihtiyaçlarını en lüks noktaya çıkarmaya, zirveye çıkarmaya çalışırken eğer bir insan zekat vermişse bu ne demek oluyor? Bu, bu insan başkalarına da bakmış demek oluyor. Bu insan hep nefsini büyütmeye değil, biraz da başkasının ihtiyaçlarını karşılamaya gayret etmiş demek oluyor. Dolayısıyla zekat veren kişi merhamet duygusunu, şefkat duygusunu, sevgi duygusunu geliştirmiş, belli bir seviyeye getirmiş demektir. Diğer taraftan yine zekat veren kişi yardım etme hissini de geliştirmiştir. Yani fakir, fakiri görmenin yanında onun bir başka uzantısı olan yardım etme hissi var. Yardım etme hissi var. Bir başka şeye yardım etme. Yani bu fakire yardım etme olabileceği gibi, yani işte başka şeylere de acıma, başka şeylere de yardım etme hissi de onun e, arkasından bir nevi büyüyüp gelişiyor. Yani ne hisleri gelişiyor? Ne hisleri gelişiyor? Efendim işte hayvanlara acıma hisleri gelişiyor. Bitkilere acıma hisleri gelişiyor. Efendim e, tabiata günümüzde bazılarının dediği gibi e, doğaya güzel bakma, doğayı koruma, tabiatı koruma, Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu nimetlere nimet gibi bakma, onları güzel görme hissiyatı da gelişmiş oluyor. Ha biraz daha öte giderseniz, biraz daha öte giderseniz, tabii kişide bu hissiyatlar gelişince e, o hissiyattan marifetullah'a doğru da başka bir yol açılıyor. Yani önce zaten kişi marifetullah'a erdiği için, Allah'ı bildiği için onun emrini yerine getirerek zekat veriyor. Ama o zekat vermek marifetullah'ın seviyesini de daha ziyade yüceltiyor. Çünkü onda yardımlaşma duygularını, onda şefkat duygularını, onda merhamet duygularını, onda Cenab-ı Allah'ın yarattığı şeyleri olduğu gibi koruma duygularını yerleştiriyor. Ama oradan tekrar marifetullah'a bir gidiş yolu da açıyor bu zekat. Nasıl açıyor? İşte e, falan hayvanı, filan bitkiyi, filan eşyayı Cenab-ı Allah yaratmış. E, zekat verirken Cenab-ı Allah adına verdiğinden dolayı eşyaya da Cenab-ı Allah adıyla bakma e, gibi Başka bir kapı açılıyor, başka bir pencere açılıyor insanın önüne. Yani şöyle bir bitkiye baktığı zaman Cenab-ı Allah bunu ne güzel de yaratmış. Yani onu koparıp yok etmek istemiyor. İşte diyelim ki bir yere giderken orada biraz otlar var. E, otların üzerine gelişi güzel e, basmak istemiyor. Cenab-ı Allah'ın yarattığı ne güzel narin, nazik, nazik bir takım varlıklar bunlar. Onları ayaklarıyla ezmek istemiyor. Onların da e, bir şekilde hani kendisi Cenab-ı Allah'ı dinleyip zekatı verdiği gibi, ona ibadet ettiği gibi, başka zamanda namaz kıldığı gibi, tesbih ettiği gibi bu bitkilerin, hayvanların da bir şekilde Cenab-ı Allah'ı tesbih ettiklerini, Allah'ı tanıdıklarını, onu bildiklerini e, biliyor. O bakımdan onları ezmek istemiyor. Cenab-ı Allah'ı tesbih eden o varlıkları kırmak, o varlıkları koparmak, o varlıkları ezmek, yok etmek istemiyor. Böyle hissiyat da e, gelişiyor. Dolayısıyla e, zekat veren insanda peş peşe birçok manevi duygu gelişiyor. Şefkat duygusu gelişiyor, merhamet duygusu gelişiyor, yardımlaşma duygusu e, gelişiyor. E, doğaya sahiplenme, tabiatı sahiplenme, tabiatın Cenab-ı Allah'ın mülkü olduğunu görme, diğer taraftan o tabiatın Cenab-ı Allah'ın mülkü olması dolayısıyla onun korunması gerektiğini hissetme, koruma hissi ve oradan tabii bir tefekkür e, hissi de bir e, e, aklı çalıştırma, aklı geliştirme, akıl yoluyla Cenab-ı Allah'ı anlamaya çalışma yolu da hep bu e, zekat vasıtasıyla gelişiyor. Dolayısıyla e, zekat nefis terbiyesi için önemli vasıtalardan birisi olduğu gibi aynı zamanda pek çok iyi huyların e, o kişiye açılması, o kişide gelişmesi için de e, iyi bir e, vesiledir. Şimdi biraz psikolojik olarak dar manada meseleyi açmaya çalışalım. Bir insan daha ziyade hiç yardım etmediği fakire mi daha çok şefkat eder, yoksa yardım ettiği fakire mi daha çok şefkat eder? Her ikisi de fakir. Herhalde rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Daha ziyade yardım ettiği fakire şefkat eder. Neden? E çünkü kendi malı onun yanında. Kendi malı onun yanında. Hani e, bir de şunu da e, ifade edelim. Efendim işte e, herkes mesela kızını yabancı birisiyle evlendirir. Yani e, diyelim damat olacak o kişiyi işte kayınpeder sever mi? Sever. Kayınvalide sever mi? Sever. Niye sever?
Niye sever? İşte kızlarının eşi olduğu için sever. Ama daha önce de o kişi aynı adamdı, aynı kişiydi. E daha önce o kadar seviyorlar mıydı? Daha önce o kadar sevmiyorlardı. Çünkü o kişinin onlarla bir ilişkisi mevcut değildi. Şimdi zekat vermek sebebiyle bir kişinin fakir fukara ile ilişkisi de buna benzer bir şeydir. Şimdi ilk önce zekatını verdiği ve vermediği fakir. Bir kişi daha çok e, zekatını verdiği fakiri kollamak arzu eder. Neden? Çünkü onun iyi durumda olması aynı zamanda malının da e, bir işe yaraması anlamına gelir. Yani şimdi diyelim ki bir fakire bir yardımda bulundunuz ama o yardımla birlikte o fakir o gün öldü gitti. Öldü gitti. Yani şimdi sizin malınız da bir işe yaramadı. Bunu mesela duyduğunuz zaman evet o fakire acırsınız ama ya malım da boşa gitti diye düşünürsünüz. Ama baktınız ki mesela o fakir çok kötü bir durumdaydı. Sizin verdiğiniz malla biraz ayağa kalktı, rahat etti, elhamdülillah diye şükrediyor, dua ediyor. E ne kadar hoşunuza gider. Şimdi bu fakiri mi daha çok seversiniz? O mal vermediğiniz fakiri mi daha çok seversiniz? Herhalde e, zekat verdiğiniz fakiri daha ziyade seversiniz. Çünkü hani kızınızı verdiğiniz gibi buna da malınızı vermişsiniz. Mal o fakirin yanında. E, o fakirin o maldan hayır görmesini istersiniz. O malın hayırlı bir surete, hayırlı bir şekle çevrilmesini arzu edersiniz. O bakımdan siz de o malla birlikte şefkatiniz de o fakire doğru akar gider. Şefkat hissi gelişir. Şimdi başka bir yönden düşündüğümüz takdirde, yani ben malımı birisine verdim, dedim ki bunu fakirlere ulaştır. Bunu fakirlere ulaştır. Şimdi böyle bir kişinin zekat vermeden önceki psikolojik haliyle zekat verdikten sonraki psikolojik hali arasında bir hayli farklılık vardır. Yani zekat vermeden önce işte orada yaşayan bazı insanlar, dolaşan bazı insanlar, o fakirlere öyle bakar. Ama e, zekat verdikten sonra yani ben bu insanlara malımı verdim. Ben bu insanlara malımı verdim. E, malımı verdiğim bu insanlar, yani şimdi bakınız o insanlara malınızı verdiğinize göre o insanların o maldan hayır görmesini ve o insanların halinin, durumlarının iyileşmesini istersiniz. Ve oradan Genel olarak bütün fakirler hakkında fakirlerin durumlarının iyileşmesiyle ilgili bir his sizde belirir. Şimdi yarın sizden mesela belki mal değil ama bir organizasyonda yahu gelin şu işi yapın, fakirler bundan bir hayli e, istifade görecekler. Yani malınız onların yanında. Siz malınızı genel anlamda onlara vermişsiniz. Şu halde o fakirlerin siz durumlarının iyileşmesini istiyorsunuz. O fakirlerin kendilerini düzeltmelerini istiyorsunuz. O bakımdan yarın başka bir iyilik de yaparsınız onlar için. Belki ayağa kalkmaları için daha fazla yardım yapmak gerekiyorsa daha fazla yardımı da yapacaksınız. Dolayısıyla zekat kişide fakirlere karşı e, şefkat duygularını, merhamet duygularını, yardım etme duygularını, yardımlaşma duygularını, e, daha genel anlamda iyilik e, duygularını daima arttırır. Bu duyguların artması ne demektir? Bu duyguların artması demek nefsin terbiye edilmesi demektir. Nefsin e, o ben ben diye hep kendine bakan yönünün törpülenmesi demektir. Bir insanın biraz da başkalarına bakarak e, başkalarına yardım suretiyle e, kendi adına da farklı bir mutluluk e, yönünü açması demektir. Ve e, işte nefsi terbiye etmek suretiyle e, insani adımlarda daha da e, yükselmesi, daha da ileriye gitmesi anlamına geliyor. Evet, zekat en önemli nefis terbiyesi vasıtalarından birisidir. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.